Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün yeni bir içerik yapacağız arkadaşlar. Birazcık da tedirginim açıkçası. Çünkü her yeni bir içerik yaptığım zaman acaba beğenirler mi, beğenmezler mi diye böyle hep böyle bir tedirgin oluyorum. Umarım beğenirsiniz şimdiden arkadaşlar. Şimdi içeriğimize geçelim. Bu arada cuma günü de yeni bir seriye başlayacağım. Çok güzel bir seri olacak arkadaşlar. Bundan yüzde yüz eminim beğeneceksiniz. Neyse, cuma günü o. Şimdi gençler, burada bir beremiz var. Aslında biz bunu torba olarak kullanacağız. Bu torbanın içerisine burada bir sürü Clash of Clans karakterlerimiz var. Bu karakterleri biliyorsunuzdur arkadaşlar. Göstermiştim zaten sizlere. Düşmesinler aman. Yani burada bir sürü, lan bazıları ters dönük de. Neyse, bir sürü karakterimiz var arkadaşlar. Bu karakterleri torbanın içerisine koyacağız. Rastgele üç tane asker seçeceğiz arkadaşlar. Seçtiğimiz bu üç askerle kombinasyon yapıp saldırılar yapacağız. Ordu kombinasyonu yapıp saldırılar yapacağız. Sadece süper birliklerden dostlar. Şöyle göstereyim, süper dev ve süper minyonu çıkardım çünkü bende yok arkadaşlar. Buz tazısı ise arkadaşlar bu stickerların arasında yok şansıma. O da zaten bende açık değil. Ama bu bölüm çok beğenilirse, sağlamından bir yedi bin like gelirse bu süper minyondur, süper devdir, buz tazısıdır, onları da ekleyeceğim arkadaşlar. Daha güzel böyle kombinasyonlu bir video yapmayı düşünüyorum. Bu tamamen spontane gelişti, bir an böyle aklıma geldi. Çok güzelmiş lan dedim, çekeyim o zaman. Hadi bakalım. Oo. Şimdi bakmayayım ben de. Torbaya kapatayım. Seçiyorum ilk askerimi. Çok merak ediyorum. Gençler geliyor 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 geliyor. Lan tuttum bir tane. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abicim ben bundan nasıl köy üçlüyüm? Gençler okçu çıktı. Neyse dur, okçuyu bir köşeye alalım. Hadi bakalım. İki, son iki beni kurtarsın. Üç tane asker seçeceğim arkadaşlar. Böyle karıştır karıştır karıştır. Tuttum vallahi bir tane. Tuttum. Ha, bak bu içimi rahatlattı arkadaşlar. Pekka geldi. Pekka'yı da arkadaşlar okçunun yanına alalım. Şu an son bir tane askerimiz kaldı. Gördüğünüz üzere daha süper birlik çekmedik. Çekersek onu da mecbur kullanacağız dostlar. Barbar'ın da silinseydi güzel olurdu da neyse. Şimdi böyle birazcık karıştırayım torbayı, karıştırayım, karıştır karıştır karıştır. Şimdi bakalım ne çıkacak gençler. Tahmin edin ne çıkacak. Ne çıkacak? Tuttum bir tane. Al sana, al sana. Domuz binici arkadaşlar. Binici çıktı. Şimdi şöyle göstereyim askerlerimi. Gördüğünüz üzere Pekka'mız, okçumuz ve domuz binicimiz var. Bunlarla ilgili bir ordu yapmam gerekiyor. O zaman ilk çıkan köye silmeyeceğim. O kadar da değil, silerek orduyu boşa harcamayalım. Direkt arkadaşlar şuradan barbarları atayım. Bari en azından üç beş ganimet çıkmış olur. Yani fırs- krizi fırsata çevirelim gençler. O kadar da değil. Şöyle askerlerimizi silelim. Tamamdır. Başka bir şey var mı? Yok. Şuradaki yıldırımları da silmek istiyorum da. Neyse şöyle atayım yıldırımları. Olmadı. Kafama göre Aa, yıldırım yok değil mi lan? Büyüler yok. Büyüleri kafama göre basarım. Şimdi sevgili dostlar şöyle bir kombinasyon yaptım. altı tane Pekka bastım. Ardından yirmi iki tane domuz binici bastım. Ardından kırk tane de okçu bastım arkadaşlar.
Yani şu anki kombinasyonu bu şekilde yaptım. En sağlıklı. Şimdi hızlı bir şekilde bunları torbaya atacağız ve ikinci yedek orduyu seçeceğiz arkadaşlar. Büyüler ise şöyle göstereyim. Bir atlama, bir öfke, iki şifa, bir tane zehir büyüsü aldım. İstekte rastgele gönderiyorum. Ne doldursalar arkadaşlar. Pekka veya domuz biniciye göndereceğim kendime duruma göre. Şimdi şunları torbaya atıyorum. Hadi bakalım torbaya gönderiyoruz. Hop. Dur bir iyice karıştırayım hatta arkadaşlar. Böyle iyice karışsın torbadakiler. Ayran oldu iyice. Tamamdır. Bir tane seçiyorum. Seçtim aga. Al sana naneyi yemedim mi? <laughs> Al sana naneyi yemedim mi? Buradan bir süper birlik çıktı arkadaşlar. Süper birliğimiz Ejder binicisi. Aha cehennem ejderi, pardon. Ejder binicisi ne alaka? Cehennem ejderi var. Buradan yirmi beş bin kare iksire bunu bastık. Gayet güzel. Artık bundan sonraki çıkan birlikleri kullanamayacağım. İstesem de istemesem de. Çünkü zaten iki sırada dolu arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde cehennem ejderimizi bastık. Hop bakalım ne çıkacak, ne çıkacak. Tuttum bir tane daha. Aha Yeti geldi. Gençler Yeti geldi. Cehennem ejderi Yeti. Lan sanki öyle bir ordu kombinasyonu vardı. Tamam Yeti'miz de var. Sıkıntı yok. Hadi bakalım son bir tane karakterimiz kaldı. Böyle bir tane güzelinden seçmek istiyorum. Şunlara destek olabilecek. Lan tuttum bir şey. Of of of. Güzelliğe bak. Gençler Valkür geldi. Bence ikinci ordu çok daha iyi. Gördüğünüz üzere Yeti, Cehennem Ejderi ve Valkür arkadaşlar. Bu askerlerle bir kombinasyon yapalım. Boş yerimiz kaldı ama onları kullanamayacağım arkadaşlar. dört tane Cehennem Ejderi, on yedi, yedi Valkür aldım. Hemen yanıma da arkadaşlar şifacı iki tane şifa alacağım. iki öfke alacağım. Ondan sonracığıma atlama alabilirim. Bir tane de zehir mi alsam dondurma mı alsam, böyle zehir alayım arkadaşlar. En iyisi zehir almaktır. Tamamdır, şuradan ordumuzu bir hızlandıralım. Hop bir el, e, iksiri vererekten şuradan şunu da bir alalım. Gayet güzel, ordumuz çıksın, saldırılarımıza geçelim. Gençler yedi bin like gelirse dediğim gibi bu serinin daha güzelini, daha gelişmişini, da dediğim gibi burada bakın büyüleri yoktu, böyle spontane bir şekilde çektim. E, ondan sonra burada kuşatma makineleri vesaire yoktu. Yani bunları da ekleyeceğim, büyüler de ekleyeceğim, hepsini ekleyeceğim. Daha güzel bir halde ikinci bölüm gelecek ama yedi bin like gelirse. Bence çok rahat atarsınız ya. Tamamdır dostlar, askerlerimiz çıktı. Şu an klan kalesine de bir Pekka, dört tane binici aldım arkadaşlar. Kuşatma makinesi olarak kendim tomruk ürettim. E, tomruk diyorum, tokmak ürettim, pardon, karıştı orada atlar. Ondan sonra eşleşme bul diyorum ve burada alabiliriz bence. Şaka yaptım, o kadar da değil be. O kadar da değil. O kadar da korkak olmayalım. Uy, iksirin ne güzelmiş senin. Ama sen de bir önceki köyden betersin. Aga güzel böyle dalabileceğimiz, böyle göz zevkimizi. Uy güzel bak, buna dalacağım ben artık. Buna dalacağım şimdi aga. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şimdi askerleri içeriye doğru gönderebilmemiz gerekiyor. Tomra tokmağı arkadaşlar böyle göndersek merkeze kadar gitmez. Hmm, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kraliçe orada, kartal topu burada. O zaman biz yukarıdan dalalım. Şimdi nasıl dalalım? Bir pekka buraya, bir pekka buraya atarsam içeriden girer miyiz? Bence girebiliriz. Sizce? Bence de. Ama altı tane de çok az be. Şöyle yapalım.
Şimdi bir Pekka buraya. Bir Pekka buraya. Tamam mı? Ardından iki tane şuraya gönder aga. Gönder tokmağı, kral, kraliçe, büyük kral, kraliçe, büyük koruyucu aynen. Bir de kraliyet şampiyonunu böyle göndersem çok tatlı olacakmış gibi hissediyorum. Şuraya göndereyim aga. Şuraya iki tane binici. Binicileri gönder. Şöyle binicileri yolla, binicileri yolla. Tamamdır ya, şöyle binicilerin hepsini gönderiyorum. Şimdi Pekka'ları gönder. İçeriye doğru bir zeplin atabilir miyim? Şey pardon, atlama atabilir miyim? Bence atabilirim. Şuraya bir şifa atabilir miyim? Gayet güzel atabilirim. Şuraya bir tane büyük koruyucunun özelliğini kullandım. İki tane de burada çarpmam varmış çok saçma bir şekilde. İki çarpmayı da kraliçenin üzerine atacağım. Ölmedi kraliçe. Neyse ölmedi, sıkıntı yok. Bir öfke büyüsü atayım buraya aga. Lan öfke büyüsünü atınca maviye döndü lan. Herhalde arka plandan olsa gerek arkadaşlar. Şöyle şuraya bir şifa atabilirim. kırk tane okçum kaldı. Şu okçuları da şuraya temizlik için kullansam nasıl olur? Bence gayet güzel olur. En azından kral içeriye gider değil mi kralcığım? Değil mi kralcığım? Bence içeriye gidersin sen. Aynen öyle. Allah'ına kurban. İçeriye girdi ama gir... Abicim söyleyeyim, çok saçma bir saldırı oldu ya. Binicileri adam akıllı kullanamadım. Çok değişik bir saldırı oldu, anlamadım. Yani ilginç. Düşman başına böyle bir ordu. Düşman başına. Şöyle askerlerimizi gönderelim. Kral yine içeriye girdi. Or- orayla derdi var herhalde kralın. Neyse. Şöyle kralın özelliğini kullanacağım. Kullanmasına da. Şuradaki okçular harbiden iyi iş yaptı. Hiç bu kadar iyi iş yapacaklarını tahmin etmiyordum. Gayet güzel, rakibin iksir deposunu da alalım. Çıkışımızı verebiliriz ama bu adamın tüm ganimeti iksir depolarında değilmiş ki. Oy ne vurdu lan, tek attı neredeyse. Kralın özelliğini kullan. Zehir büyümüzü de kullanıp çıkalım. Yani en fazla bu kadar olmuş oluyor arkadaşlar. Bence yine yüzde yetmiş altı fena değil. Bence fena değil arkadaşlar. Sizce yüzde yetmiş sekiz oldu, yüzde seksene kadar çıkıyoruz. Bir dakika lan, dur. Dur. seksen bir, seksen iki. Bir şey söyleyeyim mi? Birazcık daha barbar tanklarsa bu gider ha. Harbiden diyorum, barbar tanklarsa bu gider. Ama tanklaması gerekiyor ki. Tanklar mısın ki? Bence tanklarsın hadi. Yaparsın bu işi kral. Al sana. Al sana, girdi menzile. Kaya saçarın menziline girdi. yüzde doksan üç, yüzde doksan üç, üç, üç. Hadi bakayım. Alır mısınız orayı da? Bence güzel saldırdık. Bence hakkımı yemeyin. Birazcık daha böyle binicileri kontrollü atsaymışım arkadaşlar. Olabilirmiş. Tamam diyelim. Ne kadar aldık? Allah bereket versin. Güzel almışız. on bin kare iksir. Oh süper. Hadi bakalım. Evimize geri dönelim. Yıldız bonusumuz da geldi. Güzel. Şimdi hemen yedek orduya bakalım. Yedek ordu çıkıyor. E bir ordu daha yapalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir ordu daha yok mu? Bence var. Hadi bakalım. Bir ordu daha. Böyle iyice karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Dur düşmesin lan. Şöyle karıştır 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 karıştır. Lulu. Tuttum vallahi bir tane. Gel lan buraya. Gel lan, kaçma. Gel. Allah yakaladım seni. Ne çıktı? Aha. Ne çıktı? Sizce bu neye benziyor? Ampul mü? Tabii ki de değil arkadaşlar. Balon. Tamam, balonumuzu alalım. Şimdi sıradaki Oscar'ımızı seçelim. Hop. Yakaladım vallahi. Küçük bir şey sanki arkadaşlar.
Ama ama hayır. Ama olamaz. Gençler bu ne? Balon ve duvar yıkıcı. Gerçekten mi? Mükemmel ikilim. Hadi bir tane daha seçiyorum. Tamamen rastgele arkadaşlar. Şöyle hop. Bir tane yakaladım. Gel lan buraya. Gel. Çektim valla. Ne çıktı? Aha yine binici çıktı. Balon binici. Öyle bir ordu vardı değil mi lan? Lan yine Pekka geliyormuş baksanıza. Burada durdu ha. Tamam biniciyi al aga. Hadi lan bir tane daha mı seçsem duvar yıkıcının yerine? Bakayım seçsem ne gelecekmiş. Ejder geliyormuş. Ne güzel balon ejder saldırısı yapacaktım ya. Neredesin sen? At içine. Tamam. Tamamdır dostlar. Bu ordumuz da hazır. Klan kalesine Yeti ve Valkür aldım. Hero'lar ayakta. Gayet güzel eşleşme bul diyorum. Ve buna da almıyorum. Hop. Bir tane daha ilerleyelim aga. Bir tane daha ilerleyelim. Böyle güzel bir köy çok aramak istemiyorum. Rakip aranıyordur şu balon. Binici ve duvar yıkıcı stickerlarını da şu köşeye alayım. Tamamdır. Bak buna dalınabilir sizce. Ama ölü köy ya. Ama bana ne? Ama ganimet güzel. Ama bana ne? Ama olmaz. Neyse geçtim. Buna da bir zahmet dalmayayım değil mi? Bu beni çiğ çiğ yer bu köy arkadaşlar. Ha bak bu olabilir. Bu nispeten biraz daha bana yakın arkadaşlar. Şimdi sana nereden dalalım? Tomruğumuzu da alalım aga. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Sağ sol toparlayıp içeriye girsem. Şöyle mesela. Hmm, aga bir, iki. Güzel. Şuradan bunu da gönder. Cehennem ejderini. İçeriye doğru girin. Başka bir şey istemiyorum. Güzel. Şimdi kral, kraliçe, büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonunu kraliyet şampiyonu bekleteceğim. Kralı attıktan sonra tomruktan hop içeriye gireceğim arkadaşlar. Nasıl? Bence on numara fikir. Şöyle kralı yolla. Tomruğu gönder. Askerleri bekleteceğim şimdilik. Askerleri bekleteceğim. Kraliçeyi de yollayabil aslında bir tane şuraya yollayayım, yoksa kilitlenecek ilk sayı, aynen öyle. Güzel, şöyle askerleri yolla aga. Yolla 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 yolla. Şöyle abicim sağ sola kaymasanız, sağ sola. Ha güzel, tamam. Güzel, atlama büyüsünü de at, atayım şuraya. Şöyle içeriye doğru gelsinler. Büyük koruyucuyu da yolla. Kraliyet şampiyonunu gönder. Kraliçeyi gönder. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Abicim bir, bir tane şuraya gönder. Öfke büyüsünü sallayabilirim mesela buraya. Bir tane de öfke büyüsünü şuraya sallarsam nasıl olur? Bence çok tatlı olur. Ardından, ardından kralın özelliğini kullanayım mı? Bence gerek yok. Şöyle bir şifa atacağım. Şifa büyülerini nereye kullanacaksam ben de hani hangi mantıkla şifa aldıysam yanıma. Lan şurası ortalık savaş alanına döndü. Bu ne? Bu ne? Abicim kraliyet şampiyonun özelliğini kullanabilir miyim? Bence kullanabilirim. Şöyle bir öfke büyüsü nasıl olur? Bence kötü olur. Kraliçeye saklayayım öfke büyüsünü bence. Sizce? Yani bu da saçma bir saldırı oldu arkadaşlar ama elimden geleni yapmaya çalıştım. Allah'tan kaya saçarı çalışmıyor. Bak Allah'tan kaya saçarı çalışmıyor. Şimdi şöyle bir öfke atacağım. Kraliçe gidecek rakibin. Aynen. Atacağım öfke. Atacağım öfkenin ben ellerinden öpeyim. Ben öyle öfkenin ellerinden öpeyim ya. Yani şöyle bir şey söyleyeyim, sanki üçledi. <laughs> Sanki üçledim. Sanki üçledim. Vallahi üçledim ya. Yok böyle bir şans. Aga ne yaptıysa kraliyet şampiyonu yaptı. Başka da bir şey demiyorum. Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Bu kadar kötü saldırıp da böyle bir köyü üçlemek yuh ya. Gerçekten yuh. Başka da bir şey demiyorum. Bunu kendi aklımdan üçle, hakkımdan üçlemedim arkadaşlar. Orduyu kontrol edemedim resmen ya. Gerçekten orduyu kontrol edemedim ama üçledik arkadaşlar. Bakalım balon ve binici ordusu nasıl olacak? Ne kaldı? Sadece kraliyet şampiyonunun yatağı kaldı. Tamam. Şimdi abicim kaç tane balon kaç tane binici bastım hatırlamıyorum ama tekrar bir köye girip bakacağım. yüzde doksan dokuz. Sizce nasıl arkadaşlar bu seri? Güzel mi? Beğendiyseniz yedi bin like'da ikinci bölümü gelecek. Haberiniz olsun. Hop şöyle eve geri dönelim. Güzel de ganimet aldık ha. Bak güzel de ganimet aldık. Normalde abicim ordu çok maliyetli. Bunlar sayesinde maliyeti iyice düşüyor arkadaşlar. Şimdi ama sıkıntı yok. Maliyetli olsa da ben bu seriyi yaparım. Evet askerler, son ordumuz da hazır ve eşleşme bul diyorum ve buna dalmıyorum. Geçiyorum. Gençler böyle direkt yakın e, köyleri de almaya çalışıyorum ama ganimeti çok önemli değil. Maksat alabileceğimiz tarzda ordu köyler olsun. Bak bu köyün savunmaları iyi, kötü değil ama duvarlar yüzünden dalasım yok çünkü çok ezik gözüküyor. Hmm. Bu ölü köy. Buna dalınabilir dostlar. Şimdi buna nereden dalacağım? Nereden dalacağım? Şimdi hava savunmaları dışarıda. Güzel. Bu işimize gelir ama içeriye giremedikten sonra bu kötü. Şimdi aga nasıl yapsak nasıl yapsak? Bir tarafı binicilerle alıp bir tarafı olmuyor işte ya. Bizim iki taraf çok saçma bir ordu. <laughs> Çok saçma. Şimdi kraliçe orada. Nasıl yapsam düşünüyorum düşünüyorum. Aga şöyle yapalım. Bak şöyle yapalım. Bir öfke atayım. Tamam mı? Şöyle. İki tane de binici gönder aga. Şöyle tamamdır. Orayı bir temizleyin. İki tane şuraya atacağım. Yani sol tarafı alabildiğimizi alacağız. Tamam. En azından sol tarafı az da olsa temizledik arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa da mı aynısını yapayım? Bence aynısı yapılabilir. Ya da yapılmasın arkadaşlar. Sağ taraftan girelim artık. Şöyle kral, kraliçe, büyük koruyucuyu karadan. Ardından şöyle balonlarımızı salalım şöyle. Duvar yıkıcıları da şuradan göndereceğim. Çok saçma bir şekilde. Kraliyet şampiyonu da buradan gönder. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Ardından şöyle büyük öfke yatmaya gerek yok arkadaşlar. Birkaç tane binici, birkaç tane balon yollayacağım. Bakalım ne tarafa doğru gidecekler. Çok merak ediyorum ben de. Kral, kraliçe içeriye doğru mu gideceksin? Vallahi içeriye doğru gitti. Vallahi billahi içeriye doğru gitti. Ben de içeriye askerleri göndermez miyim? Gönderirim. Vallahi bal gibi de gönderirim. Şöyle binicileri de yolla. Askerleri gönder. Kralın özelliğini kullan. Buradan abicim bir öfkemiz yok mu? Bence bal gibi bir öfkemiz var. Şurayı da bir dondurursak çok tatlı olacak. Süpersiniz. Şuraya bir şifa atacağım. Ortalık gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Ortalık gayet iyi gidiyor. Şu an ne dediğimi bilmiyorum. İçeriği de aldık.
Güzel. Şuraya bir şifa dağıtacağım. Güzel, öfke büyü... Ayrılın lan. Ayrılın hadi, ayrılın ayrılın ayrılın. Ayrılsalar çok tatlı olacak be. Ayrılın lan. Tamam şöyle. Aga ayrılmadılar. O kötü oldu gerçekten. Kraliçemiz de gitti. Ayrılmamaları gerçekten apayrı bir kötü. Ama bir yandan da iyi, niye diyeceksiniz. Şimdi şöyle büyüleri tek seferde aynı asker üzerinde kullanabileceğim arkadaşlar. Şimdi biniciler çok hızlı gidiyorsunuz. Biniciler. Biniciler. Biniciler şöyle bir şifa büyüsü. Aa! Allah'ım ölüyordular. Ölüyordular. Şöyle bir Allah'ım bir öfke büyüsü daha atacağım üstlerine, tamamdır. Bu iş bitsin burada. Bu eziyet bitsin burada. Allah'ım ne biçim bir saldırıydı bu ya. Gerçekten kafayı yedim. Oradan iki kilometre uzaklaşın çabuk. O dev bombasından al. Lan bu ne? Tüm bu dev bombalar son dakikaya mı koymuş bu adam? Ne yapmış? Şimdi agalar sizin iyice bölünmeniz gerekiyor, değil mi? Evet. Evet bölünün. yirmi iki saniye kaldı. Sizce alır mıyım? Alır mıyım lan barbarcık? Alırım değil mi lan? Alırım tabii ki de ya. İnşallah on altı saniye kaldı. Şöyle normalde bir şey söyleyeyim mi? Bu birincinin tek başına yukarıya gitmesi o da güzel oldu. Yani sekiz saniye, beş saniye, dört saniye. Yani üçledim sayılır ama süreden yedik be aga ya. Süreden yedik be. Ama fena değildi arkadaşlar yani. Güzel altın. Yani güzel saldırdığımı düşünüyorum. O kadar da kötü değil yani. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Baya iki tane şey bitti abi. bir milyon da buradan geldi. Güzel güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Konuşamadım. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atıp çıkın. İkinci seride o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.